Çorum Valisi Mustafa Çiftçi, kentte son dönemde sahte içkiden dolayı hastanelerde tedavi altına alınan 19 kişiden 5'inin hayatını kaybettiğini açıkladı.
2021 yılında Çorum ilimizde İl Jandarma Komutanlığımız ve İl Emniyet Müdürlüğümüz toplam 36 operasyon gerçekleştirmiştir. Bu operasyonlarda toplam 45 bin litre sahte içki ve sahte içki yapımında kullanılan 90 kilo anason, 80 litre etil alkol, 10 adet distilasyon sistemi ve 165 adet de boş şişe ele geçirilmiştir. Dolayısıyla sahte içki imal eden veya bunların satışını yapan toplam 46 kişi adli makamlara sevk edilmiş ve 40 kişinin savcılık tarafından ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılmış. 5 tanesi yine ifadeleri alındıktan sonra adli kontrol kaydıyla salıverilmiş. Bir şahıs ise tutuklanarak cezaevine konulmuştur. Yine sahte içki içmekten dolayı 19 kişi alkol zehirlenmesi teşhisiyle hastanelerimize kaldırılmış. Bunlardan 11 tanesinin tedavisi tamamlandıktan sonra taburcu edilmiş. 5 şahıs hayatını kaybetmiş. Birisi yoğun bakımda olmak üzere 3 şahsın ise halen hastanelerimizde tedavileri devam etmektedir. 2021 yılının sonuna yaklaştığımız şu günlerde vatandaşlarımıza tavsiyem hem alkolün gerçeğinden hem de sahtesinden sakınmaları gerektiğidir. Ben 2022 yılının tüm Çorumlulara hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. 2022 yılında sağlıklı, mutlu, güzel günler geçirmelerini temenni ediyorum. Teşekkür ederim.